Allah'ım sana şükürler olsun ki beni yıllar sonra okula gitmek fırsatıyla karşı karşıya bıraktın. Ben Mardin'de yıllardır 37 yaşındayım, A harfini bilmiyorum ya. A harfini ya. Ben kendi adamını ben burasına beni, bunun üstüne elimi kaldırdığı an dedim ki ben bir kadınım dedim, benim bütün bir takım özgürlüklerim var dedim. Sen ne biçim konuşuyorsun la benden dedim. O biçim konuşuyorsun dedim. Ama ben biliyorum ki eğer benim okumam yazmam olaydı, ben mühendis olurdum, ben amelokojinolo, ben ben belki de mühendis. Benim fırsatım olmadı, bizim okuluma da yeni geldi okul. Yani bizim köyüme çok heyecanlıyım. Patikayı aşacağım. Ay, bro,
La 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 la. Merhaba siz yeni öğretmen misiniz?
Ay, ağzını öpeyim. Allah söylesin. Ben de senin gibi bir öğrenciyim. Önlü gibi sen anlamadın mı?
Evet, önlük giymişsiniz.
Başta bir yaka yaptım kendime, zannediyorum sana kaçtı. Çocuğum, Arkadaşlarına da söyle.
Efendim?
Gerçi kaç kişi olacak Mardin'de? 5 kişi miyim?
Poliste kaç kişi? Bir de annemler 7.
Sen ne okursun?
Pakize Hanım var ya.
Pakize mi okuma öğrenmedin orayı?
Evet diye bir yer varmış. Ta şeyde Ermenistan'da, biz oradan gelmişiz.
Ha ben de dedim senin niye diyalektin yok?
Diyalektik materyalizm daha geçmedik biz oralara.
Ben anlamıyorum yavrum.
Öğreneceksin teyze.
Hadi elini tutan biz böyle gidelim. Ben karşımıza böyle daha çıkar.
Hoş geldiniz çocuklar.
Ay kurban olam. Le, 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 le. Hakikaten güzel bir şeysin. Ben hayatımda ilk kez görüyorum öğretmen. Vallahi eğer ki paramızı projene, ben sana ojineleme, nojnara prore, 40 yıl kölesi olarak.
Yalnız hanımefendi, oğlunuzun önlük giymesi yeterliydi. Sizin önlük giymeniz
No, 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 no. Bu benim oğlum değil. Bu bizim köyden bir çocuk.
Siz kimsiniz?
Ben Sakine. Ben de babam bizim Norveç'in neden buraya, kolejin adına ben de ama benim bir destekleyicim olmadı bugüne kadar.
Gerçekten takdir edilesi bir davranış bu yaşta. Tebrik ederim.
Kurban olayım, A'yı öğrensem yeter.
Ha.
Yani söyleyebiliyor musun? Profesyonelsin, canınızı var.
Ha, Resca sigara gösteriyor. Pera, rendo sigara, re, aspira petta.
Uuu, Madrada sana kurban olam.
Evet, bizim öğretmenimiz öğretmek konusunda çok başarılı bir öğretmen.
Daha önce Nazır abi.
Nazırı Geniz Bacı tabii ki. Sonra da Marmara Üniversitesi Fen Fakültesini bitirdi.
Valla benim aklım o kadarını almıyor ama belli naze. Ben naze A.
Evet, o zaman size ilk olarak yere bir Yavuz, yere A çiz.
Peki öğretmenim.
Yalnız A dediysen anlamcı naze. Ama B'si var, C'si var, onları öğretirsen bir. Ben size ne kadar okuma aşkı olan profesyonelse mojina anlatmak istedim.
Anladım. Bakın bu A.
Uy, ne kadar güzel. Ay, noj, noj, broj, ne sana böyle göğsüme de yaptıralım.
Hayır, hayır.
Yok, o kadar ileri gitmenize gerek yok.
O şey değil, dövme değil.
Yani Ali, Ahmet, Ajdar, Ağoş, Brojne, Azdrojne, Arjantin. Hepsi aynı mı?
Evet, gerçekten bunların hepsi A ile başlıyor. Sizin isim neydi?
Oy! Boracı.
Reskas. Reo. Bir S çiz bakalım.
Hemen çiziyorum öğretmenim.
Hemen adam burası geliyor.
Hayır.
Neden ise?
İsminizin baş harfi olduğu için hanımefendi. Bakın bu da S.
Benim...
Sakine'nin S'si.
Vay! Ay inanamıyorum. Buramız ne kışına? Burası tam olarak.
Evet, tam olarak bu. Az önce sizin de söylediğiniz gibi Dros'ları çıkarıyor. Biraz da yılana benziyor ama bu S.
Yo ben yılandan korkarım. Yalnız nan rojnaz, merajından korktuğum kadar.